I remember every word you said. I remember all the things we did, and I didn't know it used to be this way. Believing love was just a mystery that I couldn't find. With each step closer, I just pull away.
Ki kedilerden en çok korkan insanım. Tabii ki bunu göreceğim.
Ay anneciğim. O da korkuyor. <laughs> Bu sırada Özgür.
Valla ben kedileri sevdiğim için problem yok.
Ay Erkan. Ama ay onun için gidiyor. Kanka kapıyı kapa.
Çok iyi.
Ama kapa ya. Yeşim.
Bu video mu çekiyor şu an ya?
Evet.
Hadi ben yine ağlıyorum.
Aa getiriyorlar bak altın kemer.
Ya o zamanlar tabii sansür teknolojisi icat edilmemiş.
Ya o. Ben de çekiyorum ha. Ama oraya bakın siz.
Bütün kamera benim insanlara sarılışımı çekti bu arada yani. Buradaymış kamera.
Ay durun, kameramı getirdim ben.
Kamerayı oyna.
Lan poğaçayı sadece ben mi getirdim?
Ya börek falan var bir de, cips var.
Bunu getiren kral kim?
Bunlar da bizim zulamız. Oha! Bu kadar çok Lipton Ice Tea. <laughs> Bunlar da sanırım neydi adı? Bizim ekmeklerimiz neydi la bunun adı? Buna ne deniyordu be? Ha lavaş lavaş. Evet. Erkan Bey gururla sunar.
Bunu şöyle vermek isterdim ama.
<laughs> Şöyle neler var Allah'ım.
Efendim çiğ köfte.
Bir Mersinli'den.
Çiğ köfte.
<laughs>
Aa, inanır mısınız?
Yine çiğ köfte.
Bir çiğ köfte daha.
De daha.
Ve
Nar ekşilerimiz mi? Ha.
Ne nar ekşisi? Çaba bizden nar ekşileri. Çiğ köfte sizden, çaba bizden.
Yeni reklam yüzü. <laughs> Ben alıyorum çünkü. <laughs> Ben hepsini sana atarım, merak etme. Ayrıca kameramla olan fotoğrafı, kapak fotoğrafı yaptığın için sana teşekkür ederim. <laughs> Çok
Kızlarımız yine çalışıyor arkadaşlar.
Biz de yine görevimizin başındayız.
Nam nam.
Çok iyi.
Mutfak team. Koyabilirsiniz.
Oo, daha bir hoş.
Ay ne güzel. Of, bundan kalsın bana. Ezgi sen de yap. Yoksa yavaş yavaş olmayacak. Özge bu senin yaptığın mıydı? Ondan yiyemezsen var ya ağlarım. Nur, Nur.
Siz merak etmeyin, bizde çay sınırsız.
Yeşim.
Çok güzel. Aa, daha varmış lavaş.
Tabii canım. Vay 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 vay. Şu çatalla ezeyim mi?
Evet.
Şu bardağımı şuraya koyayım, hiç kimse almasın.
Bunlar kimin?
Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun. Öyle atıp tutmasın arkamdan. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun. Dur bacım dur. Atıp tutmasın arkamdan.
Ben havadayım. Görüyor musun? Benim ayağım değiyor her türlü.
Aynen.
Benim o zaman Yeşim'in karşısına kimin geçmesi lazım?
Kilom yetmiyor. Sen geçsen Ezgi beni kaldırır mı?
Ben geçsem? Kaldır herhalde.
Ezgi sen beni kaldırır mısın?
Hadi değiştir.
Kaç kilosun sen?
Hadi Ezgi. Ben de kendi kendime zıplatıyorum bak.
Bak sen
Aşağı aşağı bıraktığın zaman. Ay sinirim bozuldu. Evet, kombinimi giydim. Bilgisayarımı da götürüyorum. Bir şeyler izleyebiliriz. Güzel bir gün olacak. Hadi bakalım. Bu arada güzel yemek vardı. Baklava vardı.
Hadi hadi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bowling salonundayız. Hep Rabişim, Yeşimciğim ve ben. Şimdi atış sırası bana geliyor. İnşallah güzel geçer. Dualarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay.
Evet, çok güzel bir atış yaptı. Neden çekmedin?
Biz işimizin başındaydık.
Arkadaşlar biz Selim'le yarışıyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Hadi bakalım.
Boşa gitti kanka.
Arkadaşlar az önce Çiğdem full çekti ama çizgiye basmış. Şimdi Selim de çizgiye basarsa full çekeceğini söylüyor.
Aa, ben sayılmamışım. Neden sayılmadım?
Aa, olabilir mi? Evet.
Vallahi hileyi tespit etmiş de olabilirim.
Ya yalan söyleme hadi be. Geç hadi.
Kanka sen diğerinde hiç yatamamışsın değil mi?
Evet geç. Geç hadi geç geç.
O kanka evet giderse bu arada.
Çıkar çıkar.
Kanka. Ne yapıyorsun sen burada?
Ödev yapıyorum. Ödevlerim bitmiyor.
Evet, o gece boyunca ödev yapacak ve biz bowling oynarken yine ödev yapıyor. Üzücü.
Size iyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlarım son eldeyiz.
Allah'ım bugün güzeliz yalnız.
Evet ama en düşük oynayan.
Oha, son turdaymışız. Geçmem lazım.
Aa!
Erkan kişisi 48 yapmış. Şu an 37'deyim. Onu geçmem lazım.
Geleceğim.
Kanka, aa evet. Son el.
Çek çek ekranı çek, ben kazandım ben.
Kanka tamam. <laughs> Eray kazanmış ama Rabia daha var ki.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok üzgünüm.
Niye?
Şu çocuğa kaç puan? Bak sayıyorum. 59, 60, 61, 62, 60, 65.
64.
5 puanla matematikçiyim bu arada, parmak. <laughs> 5 puanla şu çocuğa yenildim.
<laughs> Yenilmeyecektin, ben ne yaptım?
Nazar ama nazar. Hepsi Erkan'ın yüzünden. Bir turu boş geçmedin dedi. Ondan sonraki turda son turdu ve o turu boş geçtim.
Çekiyorum. 3, 2,
Vay be.
Selim Bey sizdeyim.
Çok güzelim. Gel beraber fotoğraf çekelim.
Tamam.
3, 2, 1.
Arkadaşlar şimdi vlogumuza devam ediyoruz.
Az bana çevir bakayım.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Biz şimdi yemeğimizi falan yedik. Bitti. Çok güzeldi. Yalnızı söyledik ama iki tane dürümle geldi. O yüzden çok mutluyuz.
Hadi. İki tane dürüm
Şimdi
YK'yla ses atıyoruz, tamam mı?
gelmedi. Zurnayı ikiye bölüyorlar sadece.
Şey yazmış ya.
ama kanka biz bir tane dürüm diye şey yapmıştık, o yüzden şimdi ses atacağız.
Video da çekeceğiz. Geçirdik falan filan yazmış ya burada. Şimdi dileklerimizi, yeni yıl dileklerimizi.
Bir şey diyeceğim, bu YK. Ve Çiğdem.
İyi akşamlar arkadaşlarım öncelikle. Yeni yılın...
Kanka sabit tut.
Niye geliyorsunuz şuradan?
Yukarı, yukarı, yukarı çek, sabit tut.
Normal gruba.
Acele edin de.
İyi akşamlar arkadaşlarım. Yeni yılımız hepimiz için çok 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 güzel geçer umarım. Nice hühotlu yıllarımız olsun. Şimdi Eray'a bağlanıyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni yıl bizlere huzur, sağlık, aşk, para, en çok para versin. Nice hühotlu yıllarımız
Amin.
Amin.
olsun, nice halaylı yıllarımız olsun.
Amin.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba, Nur ben. <laughs> Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Bu kadar.
Şimdi Zehra'dayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Zehra.
Oo! Kimse tanımıyor, evet.
Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Umarım herkesin gönlünden geçen her şey gerçek olduğu bir yıl olur. Nice mutlu yıllarımıza inşallah hep birlikte.
Aa, çok heyecanlıyım. Merhaba gençler. Rabia ben. YK'ya kaynak yaptım. <laughs> Ne isterim? Ben Hollanda vizesi istiyorum kendim için ve bol hühoplu bir yıl olsun hepimiz için.
Hollanda vizesi mi?
Teşekkürler.
Kendimiz.
Arz ederim.
En fazla 3 tane bütün olsun. Mümkünse hiç olmasın.
Biz onlar güzel dilekler söylüyorduk.
Okulu bitirebileyim 4 yılda. Sizinki de öyle olsun. <laughs> Geçelim ya. <laughs> Bu kadar.
Yeşimciğime bağlanıyoruz. Merhaba, ben Yeşim de şimdi.
Herkese selam arkadaşlar.
Ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Mesleki deformasyon.
Evet. Herkese mutlu, huzurlu, sevdikleriyle beraber geçireceği bir yıl diliyorum. Umarım hepimizin dilekleri gerçek olur ve güzel şeyler olur.
Hep birlikte nice senelere diyelim.
Evet.
3, 2, 1. Nice
Nice sene.
Nice senelere.
senelere.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Evet, çok tatlı.
Çok tatlıyız ya. Bay bay.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün şunlarımızı aldık. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şunlarımızı aldık.
Beytepe'ye. Ay bir dakika, burada da konuşuyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz Beytepe'ye.
Evet, sabahlayacağız.
Sabahlayacağız. Ondan geri sayım için orada olmamız gerekiyor. Hızlı olmalıyız. Bay bay, hoşçakalın.
Evet, bay bay.
Öpüyoruz.
Sen de onu yapma.
Ne anlatıyor bu yine?
<laughs> Zehra yere oturalım mı diyor da onu düşünüyoruz.
Geçen senenin tekrar.
Evet ama ben geçen sene ayakta durmuştum. Ya çok tatlı. Hadi koşalım.
Diye.
Ama evrim kesin yoktur ha. Aa varmış. Of çok soğuk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik kampüse. Elektrik Elektronik Fakültesine gideceğiz. Açık mı değil mi diye. Ve stadyum nedense çok karanlıktı. Neden olduğunu anlamadım. Geçen sene böyle değildi. Geçen sene bayağı ışıklı ve çok kalabalıktı. Şu an bomboş. Kampüste kimse yok. Şöyle göstereyim, bomboş yani. Elektrik elektronik de gerçekten tam bir labirent gibi. Nereye gideceğiz ki?
Evet, burası kapalıymış, o yüzden başka bir yoldan gidelim.
Arkadaşlar donma ihtimalimiz var şu anda.
Ama kanka hava çok güzel bu arada.
Sus Allah aşkına. Biraz şey yaratıyorum. Yo sıcak. Şimdi başka yer bulmaya çalışıyoruz. Dua edin Hacettepe'de.
Evet. Kanka.
Sıkıntılı dakikalar efendim. Umarım açık bir fakülte bulabiliriz. Dualarınız bizimle olsun.
Umarım.
Hoşçakalın. Gerçi bunu izlediğinizde muhtemelen dualarınızın bir anı hükmü kalmayacak ama. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Bizim ekip.
Hazır mısınız?
Bu ne zafer?
Evet.
Ben 3 tane yapacağım. Hadi bakalım. Bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralanabilir miyiz?
Arkamı arayın. Orada bir tane, ay ödüm koptu Allah aşkına. Ay arkamızdan bir de kapanıyor. Of var ya. Nasıl kar? Korku filmi çekiyoruz. Ay kapatmadık kanka.
Boş ver gel ya, korkuyorum.
Arkadaşlar yerimizi bulduk bakın. Arkadaşlar yeni yıla giriyoruz.
Arkadaşlar bir ara Arkadaşlar yeni yıla giriyoruz. Çok az kaldı.
Evet.
Dur ya, ondan geriye say.
12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 6, 3, 2,
Baba arkadaşlar çok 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 güzel geçiyor.
Herkese mutlu yıllar arkadaşlar.
Herkese mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Haha. Evet değerli arkadaşlar, şu an elektrik elektronikteyiz. Burayı çok zor bulduk bu arada. <laughs> Bana diyeyim. Bir takım... <laughs>
Be 2024 oldu.
24 oldu be.
Evet, geçen sene söylemiştim.
Vay lan. Geçen sene de birlikteydik.
Evet.
Nihat canım aşkım bir tane.
Şu anda saat kaç geçiyor? 12:43 geçiyor ve biz burada Elektrik Elektronik Fakültesinde bir yerde oturuyoruz. <laughs> Biraz maceralı geldik buraya ama şu an kızlarla oturuyoruz. Diğerleri neredeler bilmiyorum. Gittiler. Figen'le Erkam otomattan bir şeyler alacağım diye gittiler. Sonra Nur. Ay dur, beni bırakmayın değil mi?
Hayır, sen de kapat gidelim.
Ha. Nur, Mukaddes ve Eray da <laughs> dediler biz çıkalım dediler. Onlarla gittiler. Bayağıdır yoklar. Öyle. Biz oturuyoruz böyle. Ben arkada kaçak gelinler açtım. Onu bitirmeye çalışıyorum. Bu yıl umarım güzel geçer hepimiz için gerçekten yani.
Ya geleyim mi?
Görürsene. Evet.
Böyle günlük gibi.
<laughs> Bu yıl için o kadar bir büyük beklentim yok. Gerçekten bunu Instagram'da paylaşmışım. Yani çalışınca, emek verince her şey oluyor. Sadece kendi doğum günüm için heyecanlı oluyorum biraz. <laughs> Çok güzel anılar biriktiriyoruz umarım. Bugün de olduğu gibi. Rabia, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Ay sen
Şu an Yeşim'in günlüğüne dahil oluyormuş gibi hissettim ama bol hühatlı, bol bizli bir yıl geçiririz umarım. Bol anatomiyi bitirdiğim bir yıl olsun.
Ay evet, benim salı günü anatomi sınavım var arkadaşlar.
<laughs>
2 Ocak'tan yarın.
Ama Yeşim ne yapıyor? Elektrik elektronikte sabahlıyor.
Buradayım.
İşte böyle yaşayacaksınız hayatı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yalnız beni gıdıklamayı bırakır mısın?
<laughs> Gıdıklanıyor musun?
<laughs> Alttan alta geliyor.
Tatlı arkadaşlar benim doğum günümü kutladı. <laughs> Şimdi pastamız var ama
Ya.
İyi ki doğmuş Yeşim.
evet, çatalımız falan.
Çatalımız yok.
Şimdi Rabia ve Eray'ın yurduna gideceğiz. Beytepe yurduna.
Evet.
Onlar kaşık, çatal, bardak, içecekleri, dolaplarında ne varsa alacaklar.
Aynen.
Sonra <laughs> evet, sonra biz fakülteye geri döneceğiz.
İçeceğimi bile getireceğim. Yarım kalan cipsimi getireceğim.
Öyle pastamızı yiyeceğiz.
Evet.
Sabahlayacağız.
Sabahlayacağız.
<laughs> Ay.
Yumuşacık koltuklarımız var. Çok şanslıyız.
Evet. Bu sene biraz daha konforlu. Geçen sene o kadar değil.
Evet.
Ya abi de geçeriz.
Arkadaşlar şu an saat kaç? 4:59 yani 5. Ve biz hala elektrik elektronikteyiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz?
Evet, Beytepe'deyiz.
Beytepe'deyiz. Bugün 1 Ocak saat 6:40. 1 Ocak 2024 bu arada arkadaşlar. Yeni yılımıza girdik.
Evet.
6:40 gösteriyorum. 1-1 Pazartesi.
Evet. <laughs> Aynen.
Tabii ki akıllandık mı? Donuyoruz diyerek ne yapıyoruz şu anda?
Hayır. <laughs> Yine o günkü gibi.
Emine Şerife Hanım'ın kız KYK yurduna.
Evet. Yürüyoruz.
Evet.
Yine biz Erkan artık kimin kadrodan değil, benle Figen.
Evet, kemik kadro elendi. Biz artık kemik kadro olduk.
<laughs> Evet. Aynen. Biz otobüsü mü?
Erkan
Olsun, canın sağ olsun.
Aman boşver. Ben zaten yürümek istiyorum.
Aman boş. Aman boş.
<laughs> Allah kahretmesin. Neyse benimle bekleyin, tamam.
Abartmadım Yeşimciğim.
Yo biz.
Gidiyoruz. Yurda gidiyoruz. Benim Allah kahretmesin tövbe yapmam. Şimdi gideceğim yurda ya, uyuyacağım.
Allah kahretsin.
<laughs> Çünkü yurda gideceğim, uyuyacağım.
Çünkü.
Sonra kalktığımda ders çalışmam lazım. Ama çalışmam lazım.
Arkadaşlar çünkü biz salaz bu soğukta.
Ama ne zaman kalkacaksın hani?
Evet. Arkadaşlar ben yurda geldim. Kahvaltımı aldım. Şimdi odama geçiyorum ve uyuyacağım. Hadi görüşürüz.
Öptük sizi.
Bye.